Manuel sistem. İstediğimiz gibi açıp kapatabiliyoruz. Tabii sürprizimiz var. Bunu biz ayrıca motorlu hale de getirdik. Şu bizim kumandamız. Şu bizim motorlu kumanda sistemimiz. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Bu sistemi motorlu hale getirdik. İnsanlar rahat rahat açıp kapatsın diye. Ayrıca emniyet fotoseli de taktık. Sistem olası kapanırken insanları veya cisimleri sıkıştırmaması için emniyet fotoseli koyduk. Hortum fotosel. Sistem tamamen kendine özgü hale geldi. İnsanlara ya da cisimlere zarar vermeyecek hale geldi. Artı bu fotosel, emniyet fotoselimiz bizim bir nevi açma kapama butonu gibi. Basıyoruz. İstediğimiz yerinden basıyoruz. Fark etmiyor. Dokunmatik fotosel olduğu için bu sisteme tam güzel oldu. Hiçbir şekilde sistem gelip kimseyi buraya sıkıştırmayacak. Durum bu. Elimizden gelen bu.